Haydi go. on milyon dolar bahşiş alıp pişman olan garson. on milyon dolar bahşiş nasıl alabiliyor? Bu şey hikayesi mi? İşte ben bir milyonerin oğluyum ama o işte... Yok ben bir çiftçinin oğluyum ama benim oğlum bir milyarderin oğlu falan muhabbeti mi?
Size bir sorum var ama lütfen dürüst olun. Bir garson olarak yokluk içinde çalışıyorsunuz ve iş arkadaşlarınızla eğer bir gün içimizden birisi lotoyu kazanırsa bu parayı bölüşürüz diye birbirinize bir söz veriyorsunuz.
Bölüşürüm. Bölüşür müsünüz?
Gün geliyor, aynı yerde çalışırken gerçekten lotoyu kazanıyorsunuz. Şimdi videoya geçmeden yorumlarda sorumun cevabını alma vakti.
Ben bölüşürüm. Ama kaç arkadaşıma söz verdiğim de önemli. Yani gerçekten uyduruyorum. üç tane yakın arkadaşıma böyle bir söz verdiysem anladın mı? dörde böleriz. Herkes hayatına bakar. Ya da he, yüzde on diyor mesela Raster. Raster arkadaşlarına <laughs> pay verdi. Hani yüzde on, yüzde on, yüzde on, yüzde on dağıtırım diyor. Bak o da olur. O da olur.
Parayı onlarla bölüşmeye razı mısınız?
Razıyız. Ne vereceğim ama söz vermişsin oğlum. Ya arkadaşına çıksa beklemez misin öyle bir şey? Milyon dolarlardan daha önemli bir şey varsa o da Bentropi'ye yorum yapmaktır.
Grand Bay'deki Waffle House, Alabama'da yol kenarındaki Amerikan tarzı küçük bir waffle dükkanıydı. Müşterilerinin çoğu emekli insanlardan oluşan, genelde de aynı yüzlerin sık sık görüldüğü bir yerdi burası.
Waffle da iyi gider ha.
Ve altı Mart bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde içerisi yine acıkmış, kendi halinde müşterilerle doluydu. Dükkanın müdavimlerinden Edward Seward adındaki bir kamyon şoförü her zamanki masasına yerleşmiş garsonunu bekliyordu. Bugün yalnız oturuyordu ve garsonu yirmili yaşlarının sonuna gelmiş, haftada beş vardiya çalışan, kendisine şiddet uygulayan kocasını bir iki yıl evvel terk etmiş, bekar bir anne olan kahramanımız Tonda Dickerson'dı. Seward yemeğini bitirdiğinde Amerikan geleneğinin bir gereği olarak garsonuna bahşiş vermek zorundaydı. Garip bir huydu onunki ama Edward bazen bahşiş olarak o waffle'cının garsonlarına Florida'dan aldığı loto biletlerinden verirdi.
Hadi lan. <laughs> Siktir lan. <laughs> Oğlum adam böyle bir şey verip o kişiye çıkarsa kafayı yer la.
Normalde bu değersiz bir dolarlık kağıt parçası milyonda bir olan loto ikramiyesinin çıkma ihtimaline sahip olsa da Edward bunu yıllardır yapardı ve yıllardır o biletlere hiçbir ikramiye vurmazdı. İşte o gün, yani altı Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda Edward yine yemekten sonra beş farklı garsona beş zarf dağıtmıştı. Bu garsonların arasında o kadar benimsenmiş bir olaydı ki artık içlerinden birinin ola ki piyangoyu kazanması halinde kazancı paylaşacaklarına dair bir fikir birliğine bile girmişlerdi. Yani bildiğimiz geyik yapıyorlardı işte. Hatta Edward
Ya bu klasik arkadaş ortamı muhabbetleri.
ile de yarı şaka yarı ciddi bir anlaşma yapmışlardı. Edward garson kızlardan biri piyangoyu kazanırsa onlardan tek istediğinin yeni bir kamyonet olduğunu söylemişti.
E haliyle kimse böyle bir ihtimalin gerçekleşeceğini düşünmediği için ve onun istediğinin de basit bir istek olması sebebiyle herkes bu kamyonet olayını da kabul etmişti.
Söz diyor.
Velhasıl Edward her zaman yaptığını yapmış, bahşişini vermiş, hesabı ödemiş ve gitmişti. Gittikten sonra araya bir günlük tatil girmiş ve iki gün sonra yani sekiz Mart'ta piyango sonuçları açıklanmıştı. Diğer tüm arkadaşları gibi Tonda da o gün biletin bulunduğu zarfı açmış, sonuçları gazeteden kontrol etmişti. Ve anladığınız üzere bingo. Piyangonun açıklandığı
Olaya bak la. Şansa bak oğlum.
rakamlar bizimkinin biletinin üzerindeki rakamlarla aynıydı. Zar zor geçinen garson Tonda Dickerson o bilet sayesinde lotodan tam on milyon dolar kazanmıştı.
on milyon dolar.
Haberin şokuyla birlikte hem Tonda hem de iş arkadaşları pek tabii çılgına dönmüştü. Bu onun o zamana kadarki zor hayatını bir anda değiştirebilecek bir servetti. Daha birkaç gün önce bahşişlerden gelen bozuklukları sayarak geçinen genç kadın şimdi milyon dolarlık bir ikramiyenin sahibi olmuştu.
Kaç yılında oluyordu bu olay? O yılın da önemi var, anladın mı? on milyon doların bir o dönemki gücü var, bu dönem yani daha da güçlüdür o. bin dokuz yüz doksan dokuz o zamanlar çok çok daha güçlüdür diye tahmin ediyorum. on milyon dolar.
Ama mutluluktan uçan sadece
Şu anda zaten mükemmel bir para. O zaman ekstra mükemmeldir yani.
Tonda değildi dediğim gibi. Hesabın içinde dört garson arkadaşı daha ve şoför Edward da vardı. Öyle ya, yazılı olmayan anlaşmaları gereği Tonda kazancı kendileriyle de bölüşecek, Edward da yeni bir kamyonet sahibi olacaktı hesapta.
Evet.
Ama paranın gözü kör olsundu.
Ba bu yanlış baba ya. Zaten o ya günün zaten abi oradaki üç beş dolarlık bahşişlere bahşişlere bakarak geliyor. on milyon dolar bulmuşsun. Bence bu artık iyi niyetle alakalı yani. Öyle bir söz verdiysen bak tüm parayı bölüşmek de zorunda değilsin. Ya dersin ki babalar birer milyon dolar sizlere veriyorum. dört arkadaş diyor dört milyon dolar. Adama da bir kamyonet aldın. dört milyon dolar yüz bin dolar da ona gitsin diyelim. Çok ultra lüks bir şey ki çok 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 imkansız diye düşünüyorum. Anladın mı? E kalır adama da yarısı o kadına. Verilir ya.
O milyon dolar mütevazı bir garsonu yoldan çıkartacak kadar büyük bir miktardı ve çıkılan yol da pek güzeldi. Tonda konuştukları gibi kazancı bölüşmek yerine tamamını kendine saklama niyetindeydi. Ama üzerinde hakkını talep eden yetim minvalinde beş çift göz vardı.
Doğru.
Ona göre sonuçta kazanan numaraların yazılı olduğu bilet Tonda'nın ellerindeydi ve bu onun resmi olarak büyük ikramiyenin tek kazananı olduğu anlamına geliyordu. Artık rüyaları gerçekleşebilir, ömür boyu restoran köşelerinde çalışmaktan kurtulabilir, çocuğuna iyi bir gelecek sağlayabilirdi. Bunun için yapması gereken tek şey çalıştığı iş yerinden istifa ederek, arkadaşlarına verdiği sözü bir anda unutarak arkasına bile bakmadan o dükkanı ve eski sefil hayatını terk etmekti. Ki
Bu yanlış yani abi.
Bu harbi yanlış. Ya en kötü beş yüzer bin dolar ver yani. Hepsi kabul eder. Hepsi kabul eder baba.
Öyle de yapmıştı. Donuk küfür eden bakışların arasında Tonda çekip gitmişti. Fakat maalesef bu kadar çok parayı paylaşmadan hayatını sürdürmesi pek de kolay olmayacaktı. Tonda'nın ailesi de haberi alır almaz onun etrafında kenetlenmişti. Babası kızını bu beklenmedik servete akıllıca yönetmesi için yönlendirmeye çalışıyordu ki Tonda da ona sahip çıkacak bir insan arayışı içindeydi zaten. Hemen ertesi gün babası Florida Piyango İdaresi'nin avukatlarından birini arayarak ne yapmaları gerektiğini sormuştu. Avukatın tavsiyesi ise netti. Bileti hemen imzalamayın. Aile adına ikramiyeyi tahsil edecek tek bir tüzel kişilik, yani bir şirket açın demişti.
Ha.
Bunun üzerine Tonda'nın babası apar topar bir şirket kurdurmuştu.
Neden öyle bir şey yapıyorlar ki? Vergiyle falan mı alakalı?
Florida piyangosundan kazanılan bu para şirket üzerinden talep edilecekti ve aile içerisinde paylaştırılacaktı. Tabi burada niye direkt gidip parayı kendisi almıyor sorusunun cevabı ise vergilerdi.
Neden?
Şirketlerin kendi içerisinde şahıslara nazaran bazı vergi avantajları olduğu için Tonda ve ailesi de bu parayı en az kesintiyle hesaplarına geçirme niyetindeydi.
Doğru.
Sonra Tonda şirket hisselerinin yüzde kırk dokuzunu kendisine ayırırken kalan yüzde elli birini anne babası ve kardeşleri arasında paylaştırmıştı.
Tamam.
Böylece hem ikramiyeyi koruyacaklarını hem de ailece paylaşacaklarını düşünüyorlardı.
Gayet güzel hareket ediyor şu an.
Tonda ayrıca ikramiyeyi toplu bir para yerine yıllık ödeme şeklinde almayı seçmişti. Yani önündeki otuz yıl boyunca her yıl üç yüz yetmiş beş bin dolar almak üzere plan yapmıştı ki bu sayede piyango idaresinin faiz politikası sebebiyle hem daha yüksek toplam meblağ elde edecek hem de parayı tek seferde alıp savurmaktan kaçınabilecekti.
Bak bu da mantıklı. Maaş gibi. Anladın mı? Yani üç yüz altmış beş bin dolar. Herkese işte oradan ne bileyim kadına yüz seksen bin dolar. Çevresine de işte otuzar bin, yirmişer bin dolar düşüyor. Mantıklı. Öyle bir yerde çatır çatır hayatını devam ettir ki bir anda parası da gitmez. Güzel. İyi yönlendirilmiş.
Böylece her şey Tonda ve ailesi için adeta bir rüya gibiydi. Yani en azından ilk bakışta öyle gözüküyordu.
Ee?
Çünkü Tonda başına talih kuşu konduğunu sanarken aslında tepesine bir karabasanın çöktüğünden habersizdi.
Ne mafya babaları falan mı gelecek?
Beklendiği gibi diğer Waffle House çalışanları Tonda'nın anlaşmalarından dönmesini öylece kabullenmemiş ve olayı yargıya taşımışlardı. İkramiyenin daha en başından ortaklaşa kazanılmış bir para olduğunu ve aralarındaki anlaşma gereği bir kısmının kendilerine ait olduğunu öne sürüyorlardı. Tonda'nın avukatı ise ortaya çıkan bu durumu tahta kuruları her köşeden fırlıyor diyerek niteleyecek, insanların para karşısında nasıl da değiştiğini vurgulayacaktı.
Aleykümselam, hoş geldin.
Tabii değişen kimdi orası ayrı mesele. Ancak daha dava dilekçesi sunulur sunulmaz Alabama'daki bir mahkeme ikramiyenin ödenmesini durduran kararı çıkartmıştı bile.
Hayda. Böyle şey mi olur la?
Yani Tonda'nın şirketine yatan aylık parası kesilmişti. Ardından çok vakit kaybetmeden de açılan dava sonuçlanmış, yerel mahkeme jürisi ilginç şekilde Tonda'nın iş arkadaşlarını haklı bulmuş ve önceden bir paylaşım vaadi olduğuna, ikramiyenin büyük bölümünün diğer garsonlara verilmesi gerektiğine hükmetmişti.
İşte bak gördün mü? Açgözlülük. En büyük günahlardan biri. Açgözlülük etmeyecekti. Diyecekti ki arkadaşlar size hepimize bölelim. Benim ailem o bu şu derken işte hepimiz işte ben yüzde ellisini alıyorum ailemle beraber böleceğim. Siz de dört kişi yüzde ellisini alın. üç kişi ya da kaç kişi oldu hatırlamıyorum. Siz de diğer yüzde ellisini alın. Tamam, oradan bölüşelim devam edelim diyeceksin.
Evet, şaka gibiydi ama ikramiyenin bölüşüleceğine dair bırakın belgeyi, onlar dışında bir şahit bile ortada yokken mahkeme böyle bir karar vermişti. Dolayısıyla adeta dünyası başına yıkılan Tonda bu
Ama bu da saçma değil mi harbi? Hiçbir kanıt yok, bir şey yok. Sadece o üçü böyle bir şey yazıyor yani.
kararla on milyon doların yüzde seksenini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştı.
Oo!
Aslında davanın başlarında arkadaşları Tonda'ya üç milyon doları kendine bırakması karşılığında uzlaşma teklif etmiş, ancak Tonda bu teklifi reddetmişti.
Allah Allah. Versene üç milyon. Bu kadın da açgözlüymüş. üç milyon doları ver, yedi milyon doları sende kalsın ya.
O kazandığı biletin kendi hakkı olduğunu düşünüyordu ve hukuk mücadelesine devam etmekte kararlıydı. Nitekim pes etmemiş ve kararı temyize götürmüştü. Öyle sessizce bekleyecek değildi. Sonra Şubat iki binde Alabama Yüksek Mahkemesi davayı yeniden incelemiş ve önemli bir prensip kararı vermişti. Bahsi geçen sözlü anlaşma var olsa bile kumar ve piyango üzerine yapılan gayri resmi anlaşmalar Alabama eyalet yasalarına göre uygulanabilir değildi.
Ha.
Yani yüksek mahkeme ilk mahkemenin kararını bozarak davayı Tonda'nın lehine sonuçlandırmıştı.
Tamam.
Böylece Tonda iş arkadaşlarına tek kuruş ödemek zorunda kalmayarak derin bir nefes almıştı. Ne var ki bu fırtınanın sadece ilk perdesiydi.
Abi burada cinayet çıkacak, ben size söyleyeyim. Biri birini doğrayacak. yedi milyon onlarda, üç milyon tonda da. He. Diyorlar ki yediyi bize ver, üçü sen al. Ay yavşaklar vay.
Söz verilen kişiler arasında Tonda'nın iş arkadaşları dışında birisi daha vardı hatırlıyorsanız. Edward Seward, yani Tonda'ya talihli bileti bahşiş olarak veren o müdavim müşteri de kendi payını istiyordu. Edward aslında bilet karşılığında Tonda'dan herhangi bir para talep etmemişti. Sonuçta bu bir bahşişti. Fakat ikramiyenin büyüklüğü ortalığı karıştırınca sanki Seward da bir şansımı deneyeyim demişti.
Ee, yani yam yam gibi iş işmiş. Babacım sen traktör istedin. Sana traktörünü alacak bu kadın. O da hakkıdır bak. O kamyon da hakkıdır babacım.
İddiasına göre Tonda kazanması halinde kendisine yeni bir kamyonet alacağını söylemişti. Ancak Tonda bu iddiayı da reddetmişti.
Abi bu tonda da neymiş bu tonda ya? Allah Allah.
Yani sonuçta bu bileti ona veren adama parasının yüzde biriyle bir kamyonet alıvermek onu zenginliğinden etmezdi ama
Harbi lan ne yam yanmış la bu da.
İşte para insanı böyle bozuyordu demek ki. Gerçi iki bin iki yılına gelindiğinde Edward Seward da hukuki yollara başvurmuştu. Neyse ki bu ikinci dava ilkine kıyasla daha hızlı sonuçlanmıştı. Mobile County'deki yerel mahkeme hakimi ortada yazılı hiçbir anlaşma olmadığına ve böyle bir iddianın hukuken geçersiz olduğuna hükmederek yine o davayı da düşürmüştü. Mahkeme
Ya yirmi bin dolar lan. yirmi bin dolar adam senin hayatını değiştirmiş. Bir tane kamyon alırsın ya.
biletin mülkiyetinin bahşiş anında Tonda'ya geçtiğini ve adamın artık üzerinde hak iddia edemeyeceğini açıkça ortaya koymuştu. Görüldüğü gibi Tonda'nın piyangoyu kazanmasından sonraki ilk birkaç yılı yasal mücadelelerle doluydu.
Tamam, sıkıntı yok.
Fakat bunların dışında aslında Tonda ikramiyeyi ailesiyle bölüşmek niyetiyle hareket etmiş, dediğim gibi bunun için şirket dahi kurmuştu. Fakat
Acaba o şirketin yüzde elli biri, yani büyük kısmı <laughs> diğerlerinde ya. Bir katakulli çevirip kadını payını mayını düşürme şansları var mı?
böylesine büyük bir para aile üyeleri arasında da anlaşmazlıkları tetiklemişti. Kimi akrabaları yahut kardeşi falan da daha fazla pay bekliyor, kiminin ise Tonda'nın kararlarına gönlü razı gelmiyordu. Basına yansıyan bilgilere göre Tonda'nın bazı akrabaları da ona karşı dava açmaya kalkmıştı ama bu gönüllülük esasına dayandığı için dava dahi açamamışlardı. Yani adeta herkes pastadan bir dilim kapma peşindeydi. Ve herkes derken gerçekten herkes bir dilim istiyordu. Seward'ın kamyonet davasının henüz soğumadığı bir dönemde Tonda bu kez kişisel bir tehdit altında kalmıştı. Mart iki bin ikide onu döven eski eşi Stacy Martin ortaya çıkmış ve tabiri caizse ellere var da bize yok mu demişti.
Allah Allah.
Stacy Martin Tonda'dan bin dokuz yüz doksan yedide boşanmış olmasına rağmen gazetelerde eski eşinin piyangoyu kazandığını duyunca aklından karanlık planlar geçirmeye başlamıştı. Bir gece Tonda kendi kamyonetiyle eve doğru giderken eski eşi aracını takip etmişti. Sonra kasıtlı olarak Tonda'nın kamyonetine çarpmış ve onu yolun kenarına doğru çıkartmıştı. Neler olduğunu anlamaya fırsat bile kalmadan Martin saldırıya geçmiş, genç kadını silah zoruyla kontrolü altına
Yam yama bak, bu ne oğlum?
almış ve ölüm tehditleri savurarak onu ormanlık bir yoldan ıssız bir kıyıya doğru götürmüştü. Amaç belliydi. Adam silahı ona doğrultmuş halde Tonda'dan para istiyordu. Fakat tam o esnada kadının cep telefonu çalmaya başlamıştı. Bunu duyan Tonda da zekice bir hareketle eğer telefonu açmazsa merak edileceğini, açmasının onun yararına olduğunu söylemişti. Stacy de bir anlık dalgınlıkla telefonu açması için Tonda'ya izin vermişti ki Tonda yavaşça elini çantasına götürüp telefonunu çıkarmış gibi yaparken çantasına sakladığı tabancayla Martin'i
Biber gazı. Oo, kadında da silah varmış.
göğsünden vurmuştu.
Adam Tonda'nın ifadesine göre yerde yatarken hala paradan bahsederek bağırıyordu fakat Tonda'nın derdi katil olmamaya çalışmaktı. Neyse ki kafası yine çalışmış ve yaralı eski eşini zar zor arabaya binmeye ikna ederek en yakın hastaneye yetiştirmeyi başarmıştı. Sonra adam tedavi edilmiş, ikilinin ifadeleri alınmış ve geçen vakitte nefsi müdafaa gereği Tonda suçsuz bulunmuştu. Ama daha ilginci eski kocası tarafından canına kastedilmiş olmasına rağmen Stacy Martin'in yaptığı kayıtlara göre aile içi şiddet vakası olarak değerlendirilmiş, böylece ya hiç ceza almamış yahut çok ufak bir ceza ve denetimli serbestlik ile durumdan yırtmıştı. Dolayısıyla Tonda için bu yaşadıkları tam anlamıyla bir travmaydı. Bizimki piyangoyu kazandığı
Ama Tonda'da da bir açgözlü yenge tiplemesi var. Tam o olay dışında kadın da biraz açgözlülüğünden, o dik başlılığından şu an bu olayları yaşıyor baba. Tonda da az değil yani. Arkadaşlarına söz ya, adam piyangoyu getiren adam bir tane kamyon almıyor ya.
güne lanet eder hale gelmişti. Ama herhalde artık bu kadardır yaşayacaklarım diyerek huzur ister halde geri plana çekilip röportajlardan vesaire kaçınmaya başlamıştı. iki binlerin ortalarına gelindiğinde büyük ikramiyenin ve dolayısıyla Tonda'nın etrafındaki fırtınalar dinecek gibi gözüküyordu. Ne var ki son bir darbe daha gelecekti.
Ee, ne oluyor?
Tonda'nın karşısında bu kez açgözlü arkadaşları ya da paragöz eski eşi yoktu. Artık kazandığı hayırsız paranın sefasını sürmeye çalıştığı süreçlerde karşısına devletin ta kendisi dikilmişti. İkramiyenin ve ardından yaşanan olayların üzerinden birkaç yıl geçtikten sonra Amerika Birleşik Devletleri Vergi Dairesi yani I R S Tonda'ya bir bildirim göndermişti. I R S'e göre Tonda'nın kazandığı parayı ailesiyle paylaşmak ve az vergi ödemek için kurduğu o şirketi aracılığıyla yaptığı işlemler yüklü miktarda bir vergi borcu doğurmuştu. Tonda şirket hisselerinin yüzde elli birini anne babasına ve kardeşlerine devretmişti dediğim gibi. Vergi müfettişleri ise bunun teknik olarak aileye yapılmış bir bağış olduğunu ileri sürüyordu. İşte durum böyleyken A B D
Aa, o bağışında vergisini isteyecek herhalde o zaman.
vergi kanunlarına göre belirli bir tutarın üzerinde yapılan hediyeler veya bağışlar gift tax denilen hediye vergisine tabidir deniliyordu.
Ayda.
Fakat bizimki piyangodan kesilen verginin dışında o vakte kadar hiçbir şey ödememişti. Dolayısıyla I R S, Tonda'nın ailesine devrettiği ikramiye
Bura G T A dörtteki yer değil mi lan?
hissesi için yaklaşık yedi yüz yetmiş bin dolar vergi talep ediyordu. Genç kadın için bu haber tam anlamıyla bir yıldırım
Kadın ödeyemez ki bunu ya.
etkisiydi. Onca şeyden sonra şimdi de hükümet ile savaşmak zorundaydı. Ancak bu vergi meselesinde de pes etmemiş ve yeniden mahkeme yoluna başvurmuştu. I R S'in talebine itiraz ederek ailesiyle aralarında eskiden beri bir loto kazanırsak aramızda bölüşürüz gibi bir anlaşma olduğunu, bu nedenle hisse devrinin gerçek anlamda bir hediye sayılmaması gerektiğini savunuyordu ki bu vergi davası da yıllarca sürecekti. Ancak geçen yıllarla birlikte nihayet iki bin on iki yılında vergi mahkemesi sonunda kararını vermişti.
Yazılı olan bir şey yok.
Diğerlerinden öyle kurtuldun. Bundan da böyle. Yazılı olan bir şey yok.
Mahkeme Tonda'nın aile içi anlaşma savunmasını, bunun sözlü bir anlaşma olması sebebiyle, hatırlarsanız garson arkadaşlarıyla arasındaki anlaşma da sözlüydü, kabul etmemiş ve Tonda'ya hatırı sayılır tutarda bir vergi ödemesi çıkartılmıştı. Böylece tüm o vakitlerde tutulan avukatların parası, terapilerin faturası, üstüne verginin tutarı derken Tonda'nın kafayı sıyırmasına ramak kalmıştı ki ödemeye razı olarak bu mevzuyu da bir şekilde kapatmaktan başka çaresi yoktu.
Ee, para ama ay ay geliyor. O parayı nasıl ödeyecek? yedi yüz yetmiş bin verilir diyorsun da kadına ay ay geliyor o para. Ay ay ay.
İş arkadaşları, müşterisi, akrabaları, eski eşi, hatta vergi dairesi bir şekilde üstüne çökmeye çalışmıştı ki devlet her zaman kazanırdı. Ama şükürler olsun artık bitmişti. Basında çıkan haberlere göre tüm bu badirelerin ardından Tonda'nın vergiler hariç on milyon dolarlık parasından kala kala bir milyon dolar kadar bir tutar kalmıştı elinde.
O da yeter. O da yeter. Yeter ki harcasın.
Elbette bu miktar pek çok insan için hala büyük bir paraydı fakat Tonda'nın başına gelenler düşünüldüğünde kazanılan paranın yükte hafif, pahada ağır bedelleri olmuştu. Genç kadın zengin olmanın getireceği güzellikler yerine neredeyse hayatına mal olabilecek olaylar silsilesiyle artık herkesten uzaklaşmıştı. Şimdiki hayatında neler yaptığına dair bir kumarhanede kurpiye olduğu yahut iş kurduğuna dair söylentiler olsa da sanırım o yılların getirdiği yıpranmayı hayatı boyunca hissetmeye devam edecektir.
bir milyon dolar yeter ya. bir milyon dolar direkt kendine kalıyorsa öyle anladım. Yani çatır çatır hayatta devam eder bence ya. Edemez mi? Yetmez mi baba? Vergiler hariç ha. Yeter ya. Evet, evet vergiler hariç.
Belki haydan geldi huya gitti diyebiliriz ama bu paranın bıraktığı psikolojik kalıntılar da bence yadsınamaz gerçeklerden biriydi.
Yeter tabii.
Peki sizce yapması gereken hiç kasmadan parayı bölüştürüp adama da kamyonetini alıp mutlu mesut takılması mıydı?
Evet.
Yoksa bunları yapsa dahi başına yine de bir şeyler gelecek miydi?
Kardeş hoş geldiniz, merhabalar. Para çıktı. Şimdi bakın, tatavaya gerek yok. Bu para bana çıktı. Eğer kabul etmiyorsanız bunu yırtıp atacağım. Bak. Kabul etmiyorsanız yırtıp atacağım. Ne siz para alabilirsiniz ne ben alabilirim. Buyurun yazılı hemen yazıyoruz. Hemen imzalıyoruz. Babacım hepinize birer milyon dolar. Vergileriniz kendi sorumluluğunuzda. Hepinize birer milyon dolar. Tamam. Dört kişi mi? Dört milyon dolar gitti. Dayıcım gel sen de imzala şunu, sana da bir kamyonet. Tamam. Okey dedi. Kamyonetini verdim. Kaldı mı beş milyon dolar? beş, beş dokuz yüz.
Ana baba, kardeş, benim beş milyon param var. Yarısı sizindir. Al iki buçuk milyon dolar. Kaldı mı bana üç milyon dolar? iki dokuz yüz, iki dokuz yüz elli. Tamam, imzaladınız mı? Hadi Allah'a emanet. Ben iki milyon dokuz yüz elli binimi alırım. Çıkar yoluma bakarım. Bitti baba. üç katı para. Ne stres var ne bir şey var. Gerçi paranın da hepsi gitti lan. Para ne? Kocasını onu siktir et. Onun yapabileceği bir şey yok. Ama paranın hepsi gitti ya. Para bitti evet. Çok para gitti. Vallahi çok gitti. Çok verdin arkadaşlara. Gelin buraya. beş yüzer milyon. Şey beş yüzer bin. beş yüzer bin dolar. beş yüzer ya. Yeter ya. Yetmez mi oğlum? Demek ki neymiş, söz vermeyecek. Demek ki evet. <laughs> Demek ki harbiden kimseye kimseye böyle yalandan da olsa söz vermemek lazım. Arkadaşlar üç kişi. Anneye babaya bir milyon versin o zaman. Arkadaşlara üç milyon, dört milyon, altı milyon da kendine kaldı. Evet. Gayet güzel.
Ya da siz olsanız ne yapardınız? Yorumlarda görüşürüz artık. Bu haftalık
Söz vermek göt vermeye benzemez. Bak doğru, videonun olayı. Videonun direkt ana düşüncesi bu.
benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi, görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki
Arkadaş eline emeğine sağlık. Çok güzel olmuş video ya. Demek ki arkadaşlar her bir boka söz vermeye gerek yok. Kendince olayı kendine göre ayarlayacaksın. Değil mi?